Merhaba, sınavın nasıl geçti ve bu okula neden gelmek istiyorsun?
İyi geçti. Bu okula diğer okullardan daha iyi olduğu için ve kız oldukları için gelmek istiyorum.
Bu okul çok büyük ve güzel olduğu için sınavda gayet güzel geçti. Bu okula gelmek isteyen ve bu okulu isteyen ve sınavı kazanan herkese başarılar.
Gelmek istiyorsun. Teşekkür ederim.
Sınavım güzel geçti. Bu okulu sevdiğim için buraya geldim.
Teşekkür ederim.
Sınavım güzel geçti. Çok kazanmak istiyorum. Nedense kuzenim burada.
Neden bu okula gelmek
çok iyi geçti ve ben 3. sınıftan beri bu okula gelmeyi istiyorum ve emeğimin karşılığını almak istiyorum.
Neden bu okula gelmek istiyorsun?
Sınavım iyi geçti.
Neden bu okula gelmek istiyorsun?
Burası çok güzel bir okul diye.
Değil mi? Neden bu okula gelmek istiyorsun?
Sınavım güzel geçti, eğlendim. Konular da zor değildi. Okula gelme sebebim bu okulun güzel olması ve öğretmenlerin de iyi bir öğretmen olması.
Bu okula gelmek istiyorsun.
Çünkü dinle Allah çok güzel şeyler var diye burada. Bir de burasını çok seviyorum. Hem de sınav çok kolay geçti.
Teşekkür ederim. Neden bu okula gelmek istiyorsun?
Güzel geçti. Bu okul çok güzel o yüzden.
Teşekkür ederim. İstiyorsun?
Çünkü bu okul bizimkimizden daha güzel olduğu için, bir de sınavı kazandığım için birinci olmak için babam çok mutlu olur. Onun için.
Teşekkür ederiz.
İyi geçti. Ablam da bu okulda okuyordu. İyi bir okuldu. Ben de bu okula gelmek istedim ve geldim.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Sınavım çok güzel geçti. Ya bu okulu çok güzel buldum. O yüzden buraya gelmek istedim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Güzel geçti. Çok güzel geçti hatta.
Peki neden bu okula gelmek istiyorsun?
Burada dinimizi daha çok öğreniyorlarmış. Teyzem dedi bana. Yani ben dinimizi öğrenmek istiyorum ve kazanırsam da bu okula gelmeyi düşünüyorum.
Merhaba, sınavı nasıl geçti?
Ben de merhaba diyeyim. Sınavım güzel geçti. Sadece bir tane takıldığım soru var.
Peki bu okula neden gelmek istiyorsun?
Hem kuzenim bu okulda okuyor hem de okul güzel gibi geldi bana.
Önceki sınav nasıl
Teşekkür.
Çok güzel.
Peki bu okula neden gelmek istiyorsun?
Çünkü bu okul sadece kız okulu, çok güzel bir okul.
Tamam, teşekkür ederiz.
Sınavım çok güzel geçti ve bu okulda ikide bir hep heyecanlıydım. Hep Instagram'dan takip ettim, gördüm, araştırdım. Öğretmenim de attı şey. O yüzden güzel geçti.
Tamam, teşekkür ederim.
Gelmek istiyorsun.
Sınavım güzel geçti. Biraz zordu ama bu okula da gelmemin sebebi Namaz kılacağım. Diğer okullarda namaz kılma yeri yok. Bir de kuzenim de burada vardı. O yüzden bu okula gelmek istiyorum.
Teşekkürler.
Hocam sınav güzeldi aslında. Yani basitti de. Hocam bir de bu okulun çevresi güzel, hocaları güzel. Yani hocaları gülen yüzü güzel bu okul. Yani bence burası güzel bir okul.
Tamam, teşekkür ederim.
Sınavımız yani güzel geçti. Bu okul çok büyük ve çok güzel bir okul. O yüzden gelmek istiyorum.
Sınavım güzel geçti. Sadece birkaç soruda zorlandım ve tanıdıklarım bu okulda okuduğu için bu okula gelmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel geçti. Bu okulda ablam var, kuzenlerim var. Çok güzel bir okul.
Teşekkür ederiz.
Gelmek istiyorsun?
Güzel geçti. Hem de bu okula gelmek istiyorum çünkü büyüktür. Hepsi de kızdır, erkeklerin arasında kalmak istemem.
Teşekkür.
Güzel geçti. Neden bu okula gelmek istiyorum? Özel bir okul, güzel, bahçesi büyük, tek kızlar var, rahatız.
Teşekkür ederim.
Sınav güzel geçti. Bu okula gelmek istememin nedeni öğretmenleri çok iyi, çok başarılı bir okul olması.
Teşekkür ederiz.
Sınavım iyi geçti. Bu okul iyi okul, bir de erkekler olmadığı için.
Teşekkür ederim.
Sınav güzel geçti. Bu okul güzel bir yer, o yüzden gelmek istiyorum.
Teşekkür.
Sınavım çok iyi geçti. Bu okulun çok iyi, çok iyi olduğunu duyduğum için bu okula gelmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Sınavım güzel geçti. Bu okula gelme sebebim de bu okul yani diğer okullardan daha güzel diye biliyorum ben bu okulu.
Senin sınavın nasıl geçti ve niye bu okula gelmek istiyorsun?
Bence iyi geçti. O okulda proje okulu olduğu için istiyorum.
Teşekkür ederim.
Neydi o? Hocam yaptı. Benim de sınavım iyi geçti. Yani biraz boş bıraktım 3-4 tane ama sınav güzel geçti. Sınavım güzel geçti. Bu okulu dini bir okul olduğu diye duydum. O yüzden gelmek istiyorum.
Neden bu okula gelmek istiyorsun?
Çok güzeldi. Hem de kuzenim de geldi. Çok eğlenceliymiş. Kuzenim de beğendi. Proje okuluymuş.
Bu okula gelmek. Teşekkür.
Güzel geçti. Çünkü bu okul temiz, düzenli. Onun için.
Teşekkür ederiz.
Burayı daha çok seviyorum. Sınavım çok güzel geçti ve çok güzeldi.
Teşekkür ederiz.
Sınavım iyi geçti. Birkaç soruda takıldım. Yine de iyi geçti. Neden bu okula gelmek istiyorum? Hepsi kız. Burası çok iyi bir okul. Bu nedenle gelmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Güzel geçti. Bu okula gelmek istememin nedeni hafızlık yapmak istiyorum ondan.
Geçti ve neden bu okula gelmek istiyorsun?
Çok güzel geçti. Tabii ki de bu okulda çok güzel bir okuldu. Çok güzel, çok güzel olduğu için ben de gelmek istedim. İnşallah sınav kazanırım ve bu okula kaydolurum.
Sınavın nasıl geçti ve neden bu okula gelmek istiyorsun?
Öncelikle benim neredeyse komşularımız, ablam falan bu okula geliyorlar. Çok tavsiye ediyorlar, güzel bir okul diyorlar. Bana da zaten ablamla bazen böyle ziyarete falan geldiğimde çok güzel diye düşünüyorum. Diğer okullardan daha güzel bence. Sınavına girdim, inşallah kazanacağım.
Peki sen sınav nasıl geçti ve neden bu okula gelmek istiyorsun?
Öncelikle çok güzel bir okul. Görünümü de çok güzel. Hem de büyük. Sınavına girdim. İnşallah kazanırım. Çok güzel.
Senin sınavın nasıl geçti?
Benim sınavım güzel geçti. Bu okulda çok güzel, çok güzel etkinlikler yapıyorlar. Instagram'da baktım. Bence ben de gelmek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Sınavın nasıl geçti ve neden bu okula gelmek istiyorsun?
Sınavım çok iyi geçti. Bu okulda erkekler olmadığı için, böyle kızlar olduğu için sakin bir okul olacağı için geldim.
Teşekkür ederim. Nasıl geçti ve neden bu okula gelmek istiyorsun?
Çünkü bu okulun güzel olduğunu düşünüyorum ve sınavım da çok iyi geçti. Çok basitti sorular.
Teşekkür ederiz.
Bu öğretmenler çok iyi ve bu okul büyük. Başka bir şey yok. Bir de kızların tek okulu. Erkeklerle bir okulda olmak istemiyorum.
İstiyorsun.
Sınavım güzel geçti çünkü burası çok imamlı bir yer ve sevdim bahçesini büyük.
Okula gelmek. Teşekkür ederiz.
Çünkü güzel ve büyük bir okul. Yani çok güzel. Burası benim için büyük ve bizim okulumuz küçük.
Teşekkürler.
Ve bu öğretmen...
Okula gelmek istiyorsun.
Sınavım güzel geçti. Bu okul iyi diye bu okula gelmek istiyorum.
Teşekkürler.
Sınavım güzel geçti. Buraya kuzenim gelmişti. O yüzden geldim.
Teşekkürler.
Sınavım çok iyi geçti. Ben daha iyi bir meslek kazanabilmek için bu okula gelmek istiyorum.
Okula gelmek istiyorsun.
Sınavım iyi geçti. Okula da okulu sevdiğim için gelmek istiyorum ve okulu beğenmiştim.
Ben bu okula gelmek Teşekkür ederim.
Güzel geçti sınavım. Bu okulu çok sevdim. Bu okul çok başarılı bir okul.
Sınavım çok güzel geçti. Sınavdaki bazı sorular çok kolaydı. Bazıları beni biraz zorladı. Ama gene de hepsini yaptım. Bir de bu okul çok sevdiğim bir okul. Hem lisesi var, ortaokulda var. Yani bu okulu çok seviyorum, o yüzden gelmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.